Bugün 18 Mart 2020 Çarşamba. Almanya artık karantinada. Merkel bunu 2 gün önce açıkladı. Şimdi ben yaptığım işten ötürü çalışmak zorundayım. Çünkü yemek sektöründe çalışıyorum ama bunun için tabii birçok meslek çalışmalarını durdurdu. Özellikle çoğu iş yeri artık home office tarzında çalışıyor. Ama benim yaptığım iş için bu geçerli değil. O yüzden sokaklarda maalesef çalışmak durumundayım. Bir yemek dağıtım şirketinde çalıştığım için her türlü restorana girerek oradan yemekleri alıp müşterilerine teslim ediyorum. Dolayısıyla günde birçok insan görüyorum. Her yöreden restorana giriyorum ve Almanya'da tabii dünyanın her yerinden farklı mutfaklar olduğu için türlü türlü insanlarla muhatap olmak zorunda kalıyorsunuz. Bana özelden mesaj atan birçok dostumuz var. Onlara teşekkür ediyorum, durumu merak edip sordukları için. Ama şu an için durumlar iyi. Ben size bugünkü videomda sokaktaki insanların durumunu, bu karantina günlerinde sosyal yaşam ne derece etkilendi Almanya'da, bunu sizlere göstermeye çalışacağım. Bir yandan da benim maalesef sokakta çalışarak geçirdiğim zamanı sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bununla ilgili söyleyebileceğim çok şey var. Ama şimdi ilk siparişimi almaya gitmem gerekiyor. Ve tesadüf olsa gerek ki ilk siparişim bir Çin restoranından. Şimdi Çin restoranına gideceğim. Bakalım oradaki atmosfer nasıl? Onu da eğer çekebilirsem sizlere göstereceğim. Bunun dışında bu karantina günlerinde Almanya sokakları nasıl? Bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi ilk siparişi almak için yola çıktım. Bisikletin üzerindeyim. Şundan bahsedeceğim. Maske kullanmıyorum. Zaten maskeler tükenmiş. Türkiye'de olduğu gibi. Ama zaten maske olsaydı zaten belli bir yere kadar koruyor. Bunu zaten uzmanlar açıkladı. Tabii olması avantajlı ama şu an için yok. Bunun için eldiven kullanmaya özen gösteriyorum. İnsanlarla ortalama 2 metre mesafeli iletişim kurmaya çalışıyorum. Siparişi elden ele teslim etmiyoruz. Bu zaten şirketin bize verdiği talimatlardan biri. Kapıyı çalıyorsunuz, kapıyı bırakıyorsunuz ya da telefonla arıyorsunuz. Geldim, kapıyı bıraktım. Müşteriden onay alıyorsunuz, sonra uzaklaşıyorsunuz. Tamam, bu şekilde çalışıyor ama restoranlara ne yazık ki girmek zorundayız. Restoranlardaki önlem oranı biraz daha düşük ama aslında önlem orada olması gerekirdi. Bu konuda da yapacak bir şey yok. Maalesef çalışmak durumundayım. Bir şekilde insanlarla muhatap oluyorum ama kendi kişisel önlemlerimi almaya çalışıyorum olabildiğince. Şimdi ilk siparişimizi almak için Çin restoranına doğru yola çıkıyorum. Evet, şimdi restorandan çıktım. Siparişi aldım. İçeride çekim yapamadım çünkü uyardılar. Bugünlerde biraz kendileri hassas oldukları için tabii çok da rahatsız etmek istemedim ben de. O çektiğim görüntüyü de sildim. Şimdi arkamdaki bu Çin restoranından çıktık. Müşteriye siparişini temkinli bir şekilde teslim edeceğim. Biraz tabii manidar olacak ama benim bisikletin markası da bu arada Corona. Daha doğrusu bu eşimin bisikleti, benimki arızalandığı için onu kullanıyorum. Görenler sürekli durduruyor. Bisikletin ismiyle dalga geçiyorlar falan böyle. Bununla da ara sıra karşılaşıyorum. Bu gereksiz ayrıntıyı da videonun şurasına yerleştirdim.
Gördüğünüz üzere sokaklar bayağı sakin. Merkel bu açıkladığı zorunlu karantina süreciyle ilgili bütün işletmelerin kapanmasını ifade etti. Sadece yemek sektörü çalışıyor, gıda sektörü çalışıyor. Marketler, eczaneler açık. Restoranlar da sınırlı çalışıyor. Yani tam zamanlı normal rutin çalışmasında değil, biraz sınırlı çalışıyor. Bundan dolayı da hayat ciddi anlamda durmuş durumda. Benim sokakta gözlemlediğim ise sadece postacılar var, kuryeler var ya da inşaat çalışanları, tesisatçı ustalar falan var. Bunların dışında başka hiçbir yer açık değil. İnsanlar tamamen evlerine kapanmış durumdalar. Sadece sokakta ya da parklarda koşan ya da yürüyen insanlar görüyorum. Bunun dışında hayat ciddi anlamda durmuş durumda. Tramvaylar ve metrolar ise sınırlı çalışıyor yine. Sadece daha aralıklı ve daha az sayıda çalışıyor. Çünkü kullanan insan sayısı da az. Metroya bindiğimizde de zaten bayağı yarı yarıya bir popülasyon düşüşünü görüyoruz. Şu ana kadar gözlemlediklerim bunlar. Şimdi birazcık daha şehri keşfetmeye devam ediyorum. Gördüğüm farklı şeyler olunca yine sizlerle paylaşacağım. Burası bir İtalyan restoranı. Buradaki restoran mesela bayağı boş. Dün geldiğimde bayağı doluydu. Muhtemelen Merkel'in bu karantina açıklamasından sonra restoranlar bayağı boşalmış durumda. İnsanlar daha çok evlerinde bekliyor. Sizlere bir de çalıştığım şirketin bağlı bulunduğu bir sendika var. Onun da bir WhatsApp grubu var. Oradaki yazışmalardan bahsetmek istiyorum. Çünkü insanlar bu konuda bayağı sitem ediyorlar. Böyle bir ortamda çalıştıkları için. Potansiyel olarak herkes her an virüsü kapabilir endişesine sahip ve insanlar kendilerine test yapılmasının gerekli olduğunu ifade ediyorlar. Ki bence haksız değiller çünkü her an potansiyel olarak birinden test kapabilir herhangi birimiz. Böyle bir endişemiz var. Bir kısımda tabii bu şartlarda bile çalışıyorsak, kimse çalışmazken en azından 2 kat maaş falan verilmeli gibi şeyler ifade ediyorlar. Bilmiyorum, bakalım önümüzdeki günlerde çalıştığım şirket bu konuyla ilgili nasıl bir karar alacak. Benim de açıkçası aklımdan geçen şey çalışmamak ama dediğim gibi mecburuz. Hayat devam ediyor. Umarım bir an önce bu olaylar da temizlenir. Gerek ülkemiz gerekse dünyanın her yeri ve Almanya'da bu virüs illetinden kurtulur. Bizler de normal sağlıklı yaşantımıza devam ederiz yeniden. Şurada çok enteresan bir şey oldu. Müşterime sipariş getirdim. Tam olarak şu içerideki arkadaki bina. Görüyorsunuz kapı kapalı. Koronavirüsünden dolayı müşterimin ziline bastım. Kapıyı açmaya çalıştı. Şuradan. Konuştuk az önce.
Kapı açılmıyor mu diye sordu bana. Hayır, açılmıyor dedim. Çünkü muhtemelen koronavirüsünden dolayı şöyle kapı kapalı dedim. Müşterim de şaşırdı hatta. Sonra bana başka bir kapı daha olduğunu söyledi. Oradan içeri kadar getirebileceğimi söyledim. Oradan bırakacağım, o kendisi alacak. İki yan binada yeniden bu avluya çıkan başka bir binanın girişi daha var. Şu anda ilk kez resmi olarak böyle bir koronavirüsünden dolayı kapının kapalı olduğunu görüyorum. Az önce sipariş teslim ettim. Tabii bunu müşterinin karşısında kameraya almadım, rahatsız etmek adına. Ama çok enteresan bir şeydi ve uzaktan seslendim. Temassız siparişi teslim edeceğim, bilginiz olsun diye. O da tabii elbette dedi. Sonrasında o biraz zaten gerideydi. İkimizin ortasına böyle geri bıraktım. Yani yaklaşık 2 metre var yok aramızdaki mesafe. Sonra geri çekildim. Sonra o aldı. Uzaktan teşekkür etti. Ve oradan ayrıldım. Tam olarak karantina süreci başlamış olsa da insanlar yine de sokaklarda sosyalleşiyor benim gördüğüm kadarıyla. Arkamda gördüğünüz gibi insanlar satranç oynuyor. Şurada basketbol oynayanlar var. Yolda sürekli bisiklet süren insanlar görüyorum ya da spor yapan. Bir şekilde insanlar sokakta aktif aslında ama sanırım çok fazla yakın temas kurmuyorlar. Buna özen gösteriyorlar. Ama restoranlarda bazı noktalarda yoğunluk görüyorum. Bazı noktalarda da restoranların boş olduğunu görüyorum. Şimdi birazcık daha sokaklara bakacağım. Şu an özellikle şehrin çok merkezi bir bölgesindeyim. Burada bile sakinlik olduğunu görüyorum sokaklarda. Ne kadar spor yapıyor olsalar da, ne kadar aktivite yapıyor olsalar da yine de bir sakinlik seziyorum sokaklarda. Birazcık daha keşfetmeye devam edelim. Şu an şehrin en kalabalık caddelerinden birindeyim. Burada tabii birazcık daha trafik var ama yine de insan yoğunluğu daha düşük. Şöyle arkamda da gösterebilirim. Bayağı kalabalık cadde burası. Ama yine de dediğim gibi yani hayat bir şekilde akıyor. Herkes işinde gücünde, işi gücü olmayanlar da bir şekilde sosyalleşiyorlar yani. Az önce gördüğünüz yerde ki hava alıyor. Delikleri var. Su geçiriyor, toz geçiriyor, her şeyi geçiriyor. Oraya gıda malzemeleri koymuş. Daha önce böyle bir şey ben bile görmemişim. İlk kez görüyorum. Yani bazı Avrupalılar aşırı derecede pis olabiliyorlar.
Burası yine şehrin normalde çok kalabalık caddelerinden biri. Burada bir sürü dükkan vardır. Ama gördüğünüz üzere bayağı sakin. Yani burası çünkü en ölü zamanda bile çok tıklım tıklım olan, böyle Türk marketlerinin de bulunduğu sokağa çıkan böyle Arap marketleriyle, restoranlarıyla dolu bir sokak. Şu anda Münih'in merkezindeyiz. Burası Marienplatz, şehrin tam göbeği. Yani İstanbul için Taksim Meydanı neyse burası için de Marienplatz o. Burası normalde iğne atsan yere düşmez bir yerdir. O kadar kalabalıktır ama gördüğünüz üzere bayağı sakin. Buradan bile koronavirüsün Almanya'daki etkisini görebiliriz. Her yer boş. Yani şu an gördüğünüz insanların sesi gerçekten normalin 20'de biri, belki de 50'de biri. O kadar az. Buraya da vurmuş yani koronavirüsü. Videoyu buraya kadar izleyen herkese teşekkürler. Videoyu kapatmadan önce sizlere ufak bir duyurum var. Malumunuz artık bu virüsten dolayı bir süre evdeyiz. Ben de açıkçası kalan zamanı olabildiğince evde geçiriyorum ve Almanca sürekli tekrar yapıyorum. Daha önceden yapmış olduğumuz Instagram üzerinden challenge'lar vardı. Yine bir benzerini yapacağım. En azından bu sürede boş kalmayalım, Almancamızı geliştirelim diye. Aslında bu biraz kendim için yaptığım bir şey. Çünkü bu kelimeleri bu şekilde sürekli tekrarlayarak hayatımda daha da yer edinmesini sağlıyorum. Ama sizleri de buna ortak etmek istiyorum. Eğer siz de benimle birlikte bu kelimelerin tekrarını günlük olarak Instagram storylerini görmek isterseniz beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Buradan 30 gün boyunca her gün yeni bir kelime paylaşacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda umarım daha güzel şeylerden bahsederiz. Daha güzel, farklı şeyler anlatırım sizlere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.